Evet arkadaşlar, bugün tam çiçekte bulunan organları söyleyeceğim. Dişi organ, erkek organ, taç yaprak, çanak yaprak ve çiçek sapı.
Hı hı. Peki çiçeğimizde bunu göstersek olur mu?
Dişi organ,
Bir tane çiçek koparsak şuradan. Şunu kopar. Sapından kopar. Tamam, kopardık. Şimdi burada göster yakından.
Şimdi dişi organ şunlar var.
Orada dişi organ yok. Bu çiçekte dişi organımız yok. Şunlar
Bunlar e, erkek organ.
erkek organ, iki tane var. Taç yaprakları göster. Bir tane kopar mesela.
Taç yaprak.
Şunlar taç yaprak oluyor. Çevirelim. Şimdi alt kısmını çevirelim. Evet. Burada bunlar çanak yaprak, yeşil olan kısımlar.
Bunlar da
Çiçek sapı.
çiçek sapı bu.
Evet. Bazı çiçekler eksik çiçek olabiliyor. Yani içinde ya sadece erkek organ ya da sadece dişi organ bulunabiliyor. Eğer her ikisi de bulunuyorsa biz bu çiçeğe ne diyoruz?
Tam çiçek.
Tam çiçek diyoruz.